Ayağa kalktı, ağır adımlarla ilerlemeye başladı. Birden içinde bir titreme hissetti. Abdest alacağı yere yaklaştı, başını indirdi ve gözlerini kapadı. Rabbinin huzuruna çıkacaktı az sonra. İçinde anlam veremediği bu titreme bedenini ürpertti. Rabbinin ismini anınca bu ürpertiden gözleri nemlendi. Ah ne güzel bir his, ah ne huzur verici bir sevgi. Başını kaldırdı ve Bismillah dedi. Şüphesiz ki benim ümmetim kıyamet gününde abdest izlerinden dolayı yüzleri nurlu, elleri ve ayakları parlak olarak çağrılacaktır. Yüzünün nurunu arttırmaya gücü yeten bunu yapsın. Buhari Müslim'den rivayet edildi. Örtüsüne büründü, öyle bir örtündü ki hem de hiçbir yeri belli olmamalı. Hiçbir yeri açıkta kalmamalıydı. Evet, bu namaz bir başka olmalıydı. Ağır ama emin adımlarla seccadesine yaklaştı. Ne hüzünlü dualara şahit olmuştu bu seccade. Ne kadar sessiz ağlamaklara şahit olmuştu. Bunlara şahit olduğu gibi boş boş eğilip kalkmalara da şahit olmuştu. Ama bugün başkaydı. Bu namaz başkaydı. Seccadesinin üzerinde durdu, derin bir nefes aldı ve ellerini kaldırdı. Allahu Ekber dedi. Ellerini göğsüne birleştirdi, dua etti ve Fatiha'yı okumaya başladı. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.